Kardeşim yakında anaokuluna yazdırılacak. Üf, serviste olmak ne sıkıcı be. Neyse. Oo. Burada çıkış yeri var. Çıkabilirim. Maşa ne yapıyorsun? Hadi sen de gel. Peki. Maşa ile Sevim nerede? Gördün mü bok kafa? Görmedim görmedim aman. Geldik sonunda. Sevim sen yerine geç. Geçtim. Oh. Geçtim. Şimdi ben geçeyim. Ben Menekşe'nin yanındaydım. Çekil. Ah. Bugün çok iyi uyuyamamışım. Ne? Kimle otursam acaba? Her yer dolu. Neyse. Birisinin yanına oturacağım. Şu yeni gelen manyağın yanına oturayım bari. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? İyi. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Oturun bakalım. Şimdi yeni gelen 3 tane arkadaşınız var. Yeni gelenler gelsin bir. İşte yeni gelen arkadaşlarınız. İsminizi söyleyin çocuklar. Ben Clifford. Yani yeşil yani kırmızı köpek. Tamam, geçebilirsin. Ben Yunusçuk. Çok suda olmayı bayılırım. Geçebilirsin. Ben emoji adam. Ben emoji adam. Değişik yüz ifadelerim var. Geçebilirsin. Tamam çocuklar. Hey dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim, yorum atmayı unutmayın. Şimdi bu tatlı soru çözmeyi kim ister? Bölme. Bölme işlemine geçeceğiz zaten. Neyse. Öğretmenim ben olabilirim. Ben. Ah, gel hadi.
9 çarpı 10, 9 çarpı 10 mu? Bunu bilmiyorum tam. 19 olabilir. Aferin kız. Doğru bildin. Nasıl ya? Doğru işte, aferin. Geçebilirsin. Al. Yaşasın. Tamam. Şimdi kim? Kimin kardeşi var? Bir gelsin yanıma. Kimin kardeşi var mı dedi öğretmen. Evet. Ha, tamam. Benim kardeşim var. Benim de kardeşim var. Biz ikiziz. Kardeşiniz var. Siz ikizsiniz. Bir tane daha mı kardeşiniz var? Bakayım. Adı Elsa. Elsa mı? Evet. Yakında anaokuluna yazılacak. İlginçmiş. Tamam. Yerinize geçebilirsiniz. Ben de oturayım. Neyse, ben de uyumaya devam edeyim. Dong dring ding ding dring dring dring. Dong dring ding ding dring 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 ding dong da ding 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 dring ding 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 dong da ding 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 dong ding. Evet çocuklar, ilk dersimiz bitti. Hadi güle güle. Diğer derste buluşalım. Tamam öğretmenim. Hey Clifford. Clifford. Ha? Benim adım Sevim. Arkadaş olalım mı? Olur. Gel benimle. Sende çok eğlenceli bir şeyimiz var. Neymiş var? İşte. Wow, sallamak istiyorum. Beni ittirir misin Sevim? Olur. Ne olmasın? Hadi bin. Bindim. Hadi sen beni salla. Ya da Gökçe bizi sallasın. Gökçe salla bizi, salla. Peki. Ay düştüm ya. Ejderhaya binecekler. Ejderha. Teneffüs bittikten sonra. Tamam çocuklar. Türkçe kitabımızı açın. İşte aşkım. Aşkım. Ah, yerde uyuyakalmışım. Çocuğu anaokuluna götürmeyecek miydik? Ha doğru. Anne bir dakika anaokuluna götürün ne olur. İlk öncesinde bir yazdıralım. Dur bir bilgisayarımdan yazdırayım.
Evet, yazdırdık. Şimdi gidebilirsin. Oley! Ama biz götüreceğiz. Ay çok yoruldum lan. Kızım bak daha yeni geldik buraya aşkım. Anne. Okulum yanında, bilmiyor musun? Ne? Bir bakayım. Evet ya. Hadi gidelim. Gel lan. Gel kızım. Peki. Görüşürüz kızım. Görüşürüz. Anne baba gitme. Üf, bu kişi kendimi halledeceğim galiba. Tamam çocuklar, yanımızda yeni bir arkadaşımız var. İsmi Elsa. Gel bakayım Elsa'cığım. Merhaba, benim adım Elsa, anaokuluna gidiyorum. Tamam kızım, geçebilirsin. Tamam çocuklar. Bugün İngilizce öğreneceğiz. İngilizce kitabınızı açın ve birinci sorudan başlayın. Buyurun. Tamam çocuklar. Şimdi öğle arası istediğinizi yiyebilirsiniz. Bunu yiyesim gelmiyor. Ha, bunu Clifford'a vereyim. Clifford, al senin olsun. Teşekkür ederim Sevim. İyi bir dostuz. Tabii teşekkür ederim. Aa, bu kremelli. Severim ben kremelli. Yemekleri bitirdikten sonra ve öğle yarısı bittikten sonra. Fıstık. Ne yapıyorsun? Bir şiir yazıyordum. Ben sizin sınıfınızın şairiyim ya. Ha doğru. İstiklal Marşı'nı yaz, İstiklal. Tamam. Aldım, okuyayım mı? Oku oku. Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak. Şiiri bitirdikten sonra bu kadar. Hı? Vay canına, çok güzel okudun. Teşekkür ederim Menekşe. İyi bir insansın. Ben köpeğim köpek ya da kediyim ya, bilmiyorum. Sonuçta siz de tam bir çılgın mucizesiniz var ya. Verin şu kağıtları, boyama yapacağız. Vazgeçtim sınavdan. Alın. Şurada. Tamam, boyama şeylerini veriyorum. Tamam, yaptım burayı da. Tam oldu. Tamam, şimdi bunları tek tek size dağıtacağım.
Tamam, ilk önce bunu size verelim. Beraber oynayın. Bunu da size verelim. Bunu da size verelim. Bunu da size verelim. Son iki tane kaldı. Onları da verirsem işim bitiyor. Buradaymış. Hemen alayım. Bu senin. Bu da sizin. Beraber boyayalım. Ben de o sırada telefonda konuşayım. Tek başımıza ne yapacağız aşkım? Niye bayıldın? Anam. Ah, bilmiyorum ya. Niye bayıldım ben? O. Bak aşkım, bak öyle bir şey yapma. Ne yapayım? Kına mı takayım, madalya mı takayım? Aman neyse. Dersleri bittikten sonra. Anneciğim, biz geldik. Aa canım kızlarım, işte buradasınız. Üf ya, keşke ailede erkek olsaydı. Ne? Kızlar? Burada mısınız? Çiğ köfte değerli yemeğinize boş yok. Hadi oyuncaklarınızla oynayın. Oley! Hadi gidelim. Kuçu kuçu oynayak. Kuçu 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 kuçu. Ana! Kafa! Ve son. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek için bay bay.